Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Mert. Ee, bugün gördüğünüz gibi büyülü sandık, ücretsiz sandık ve gümüş sandıklarımız var. Ee, şu an yine Melih'in çarındayım. Benim çarda taşlar eksi de olduğu için ve şu an gördüğünüz gibi iki yüz kırk kartlık ee, süper bir turnuva sandığı kazandım. Bu Telegram'dan. Ee, bunun taktiğini şimdi birazdan anlatırım. Ee, şunu bir açalım. Bir zahmet yani açalım. Acayip içimde kaldı. Normalde taş verip açmayacaktım. Ee, hemen bir an önce çekeyim dedim. Yavaştan bunlara başlayalım arkadaşlar. Sonra e, turnuva sandığını açalım. Bir süper büyülü sandık değerindeymiş efsanevi çıkma ihtimali. E, sonra bu on beş bin kartlık turnuvalara nasıl girildiğini anlatacağım. Şu an ne diyor bu? Oo. Duygudan, duygular yeniden düşünülüyor. Şimdi geldi. Oo. Önümüzdeki güncellemeden itibaren her savaş sırasında rakibinizi susturabilme özelliği ekliyoruz. Vay be. Şunu birazdan bakarız arkadaşlar. Şimdi geldi bu. Daha demin gördüm. Ee, şimdi ücretsiz sandıklarımızı açalım. Taç sandığını biri çektim. O dört yazdı. Kraliyet devi destansı verdi X'e. Evet. Ee, üç slasher, sekiz şövalye. Bu arada arkadaşlar sekizinci haneye yeni geçtim. Tam geçtiğim anda sekizinci haneden geldi turnuva sandığı ve büyülü sandık da sekizinci haneden geldi. Bu kadar şanslı olduğumuzu söyleyebilirim. Ee, şimdi büyülü sandığı patlatmanın zamanı. Ee, isteğimiz ya oduncu ya prenses. Kraliyet devi yedi çarpma altı büyücü altmış iki bir plan yaptım. Evet, olmadı. Atıcının açılmaması sıkıntı oldu. O yüzden olmadı. iki yıldırım. Hadi bak biraz hızlı açtık ama ee, sağlık olsun direkt. Vay be, atıcıyı da görmüş olduk bunda. Atıcı aslında kullanılabilecek bir kart. Yeni güncellemeyle bayağı güzel oldu. Ee, büyülü sandıktan efsaneyi patlatamadık. iki yüz kırk kartlıktan patlatacağız. altmış bir taşa insin bir. on saat on bir dakika var. Ee, şimdilik biz ne yapalım? Şunu bir dört taşı açalım. Ee, iyice dolsun. Taşımız da iyi azaldı. Şu an doksan oldu. Şu duygu şeyine bir bakalım.
Nerede, nerede şu gelen kutumda? Ee, yeni denge. Duygular yeniden düşünülüyor. Demek ki şuna bir bakalım. Ee, bakın birkaç hafta önce duyguları susturma sistemi eklemek için herhangi bir planımızın olmadığını söylemiştik. Eh, yan, eh, yanılmışız. Sanırım sizlerden bu konuda yeterince duygu aldık ve yaklaşımımızı gözden geçirmenin vakti geldi. Önümüzdeki güncellemeden itibaren oyuncular her savaşta rakibini susturabilecek. Vay be. Clash Royale'in tek kişilik bir oyun hissi vermemesinin önemli olduğunu düşündüğümüzden dolayı rakibinizle iletişim kurmaya çalıştığınızı göreceksiniz. Fakat belli şeyler olmayacak. Clash Royale'in çekirdeğinde güçlü duygular yer alır ve bunlar iyi kartlarla harika kartlar arasındaki farkı bilmek için çok önemlidir. Ama bunun oyunun tüm yönlerine bağlı olmak zorunda olmadığının farkına vardık. Duygular da bunun bir parçası. Bu duygulara bir şeyler geldi. Ama güncellemeyle. Bak mesela ne diyor? Uzun uzun anlatmış. Şunu geç. Evet bakalım duygularla ilgili bir şeyler gelecek. Şu an e, çok net bir şey gözükmüyor.
Şu an zaten gelmemiştir muhtemelen. Şunu açalım. Olmuş mu? Evet, olmuş. iki yüz kırk kartlık süper büyülü sandık değerindeki sandığımızı açıyoruz arkadaşlar. Ee, altmış bir. Buradan Trabzon'a selamlar ama ne yazık ki efsanevi çıkmadı şu an. Çünkü üç yazdığı an direkt çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden şanslısız. Şanssızız yani.
seksen dört havan. Evet, şu an kırk yılın en kötü sandık açılımı.
Evet, harbiden de kırk yılın en kötü sandık açılımı.
Ulan ben bunun için bunu savaştım o kadar ya. Şuraya bakar mısın Allah aşkına? Ben oduncu istiyordum, prenses istiyordum. Yok böyle bir şey. Şansımıza tükürelim ya. Şansımıza tüküreyim. Adamlar dört katlıktan prenses çıkmış arkadaşa. Yok böyle bir şey. Şimdi turnuvalara gir girilişini anlatayım bari. Mesela şurada bir C N yazdığımızda e, China anlamına gelir. Yani Çin, e, Çinlerin yaptığı turnuvaları gösterir. Mesela bak şu an on beş K Ir Clash C N. Bu Telegram hesabı var. Telegram diye bir sayfa. Buradan gösterip paylaşacağım size. E, C N'de yoksa on beş K, on beş K yazacağız. Deneyeceğiz işte. Mesela bu şekil. Yine bu, bununki var mesela şu anlık. bin iki yüzlük. O bu tek başına kendisini alıyor herhalde. E, sekiz level olmak biraz sıkıntı aslında. on beş K. Turne, bir de turne yazınca da çıkıyor. Evet. Yine aynı bir tek o var ya herhalde. Öyle bir isim koymuş ki adam. Şimdi e, şu an çok fazla turnuva yok. Ben bunu yirmi bir saat sonra bu gelecek. Onu beklerim. Aslında C N N'nin şeyim vardı. V C C'nin. Bu asıl turnuva yapanların var. Mesela şunun var. Bu bayağı yapıyor. Tek kişi girmiş daha. Şimdi şuradan biz bir e, Telegram'a girelim. Telegram diye Play Store'dan indirin arkadaşlar veyahut da App Store'dan. Bir sürü Clash Royale e, turnuva dağıtan, şifre veren yerler var. E, bu yazıları yazacaksınız. E, bak mesela bu o şifreyi vermiş. Tüh ulan yok zaten ikide vermiş, tamam tamam. Ben buna yetişemem çünkü iki yüz kırk kartlığın açılımını bekledim. Bir şey de çıkmadı şansımıza. Mesela bunlar böyle şifreleri veriyorlar. Son dakika pas, password diyor. Çok hızlı girmemiz lazım. Yaklaşık bir iki saniye bak. Bu şifreyi vermiş. Password diyor. Ondan sonra herkes böyle hazır. E, direkt şifreye basıyor. Ondan sonra hemen buradan e, geçiyor. Clash Royale'e giriyor. Çat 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 diye şifreyi yazıyor böyle. E, hemen hızlıca giriyor. E, o şekilde bayağı hızlı olmak lazım. E, yani arkadaşlar on beş bin kartlık turnuvalara girmek istiyorsanız Telegram'ı indirin. E, tamam artık bitirelim arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. E, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
You're getting to be a big boy.
I'm just a kid for each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou, Caillou, I'm Caillou, Caillou.